Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Colt'u 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Bu 1000 kupa yolunda Colt'un pini çıkmadan 1000 kupa yapmak istemedim. Hocam iki tane pin paketimiz var. İnşallah içinden Colt'unki çıkacak. 40 yılın başı bir şey istedik. İnşallah çıkar hocam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer sezon arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane pin paketimiz var. Ve arkadaşlar en sonda da bir tane pin paketimiz var. Bu sezon Brawl Pass alamadım ve bekletemedim arkadaşlar. Çünkü video konusu yoktu. Yoksa hocam en sona gelip buradaki pin paketinde açıp 3 tane pin paketimiz olabilirdi. Ama neyse hocam 2 tane pin paketi de yeter arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarzda videoların da devam gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 5000 aboneye artık çok az kaldı, bir abone oldu olak ya. Vallahi arkadaşlar pin paketleri videosu ayda bir gelir çünkü ayda bir yenileniyor.
Beyin bedava.
O yüzden hocam like göndermeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Lola'nınkini de alacağız. Her şeyinkini alacağız. Buradan hocam Lola'nın pinini aldım. Tamam. Ağlama Lola'nın pinini de aldık. Vallahi güzel. Bunu da aldık hocam. Alamıyoruz hocam. Alamıyoruz hocam. Hocam, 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 hocam. Lan internet. Allah belanı vermiyor internet. Arkadaşlar o Allah kahretmeyi internetin yüzünden buradaki pin paketi göremedik ama yine de aldık hocam. Pin paketi diyorum. Lola'nın işte pinini hocam. Buradan da arkadaşlar Lola'nın sinirlenme pini. Tam da şu anda ihtiyacım vardı sinirlenmeye. Evet. Buradan da of çok güzelmiş ha. Var ya ooo arkadaşlar burada bu da çok güzel. Vay be, Lola'nın bir sürü varmış arkadaşlar. Bu arada Musti bunu yap bölümü de yarın geliyor. Yani bu videoya like atarak ona da destek olabilirsiniz. <laughs> Tamam neyse hocam. Devam edelim. Oha la kaç tane veriyor? Oha yuh, ilk defa böyle pinleri açıyorum. Oğlum la aç aç bitmiyor yuh. Hocam gene başlama ya.
Bıktık ya.
Allah seni belanı ya. Arkadaşlar ikide bir de oyundan gir çık yapıyorum şu internetin yüzünden. O internetin ömründen alıp nesli tükenen hayvanlara versin inşallah. Amin. Arkadaşlar gel gelelim o güzel rozet paketlerine hocam. Buradan hocam bastım. Ne geldi? Allah belanı. Rosa niye geliyor hocam ya? Ama Primo'nun ağlama emojisi geldi. Rafa da geldi. Rosa'ya da geldi. Hocam COLT'A bekliyordum da. COLT'ta bizim hangi pinlerimiz var? Aha sadece bu var hocam. Başka da bir şey yok hocam. Ağlamak istiyorum. Arkadaşlar Primo'ya gelmişti. Vay be, Primo güzel oldu ha. Arkadaşlar bunu... Oğlum biz bunu nasıl ekliyorduk? Oha. Oğlum ben bunu ne yapacağım? İki tane mi oldu şimdi? <laughs> Lan. Lan oğlum. Aa burada varmış. Tamam. Ben buraya şunu ekleyeyim. La bunu değil. Bu bizim en iyi emojimiz. Buradan buna bastım da.
Allah tamam neyse arkadaşlar her şeyi karıştırdık tamam. Bunu burada bırakalım. Rafa da çıkmıştı arkadaşlar. Raf'ın hala köpek Raf <laughs> tamam. Rosa'ya da çıkmıştı. Rosa'ya da bir bakalım hocam. Rosa'mız nerede bizim? Bula tıkladım yanlışlıkla. İnek nerede inek? Aa Rosa burada arkadaşlar. Tamam. Rosa'ya da arkadaşlar vay güzel güzel. Arkadaşlar Rosa'nınki çok beğendim. Like göndermeyi unutmayın diyor buradan size. Hocam arkadaşlar Rosa'nınki çıktı, Raf'ınki çıktı ve Primo'nunki çıktı. Buradan hocam yani güzel çıktı pinler ama COLT'A beklerdim. Neyse hocam buradan da bir tane bastım. Ne çıktı? Oy oğlum bu Primo'yla ne alıp vermediğin var la. Hep Primo'ya çıktı. Bu arada arkadaşlar ben çok anlamıyorum. Yorumlar kısmına siz yazarsınız güzeller mi, çirkinler mi? Ama Piper'ınki çıktı la. Hocam hocam. Arkadaşlar tekrardan Primo'ya çıktı. Allah belanı vermiyor. İkide bir de Primo'ya çıkıp duruyor. Vay güzel. Ama ben şunu beklerdim. Yok nerede o? Aa bu. Kalpli. COLT'A ben bir tane kalpli bekliyordum da çıkmadı ya. Piper'a çıktı arkadaşlar. Başka kime çıkmıştı lan? Piper'a çıktı. Vay vay vay. Arkadaşlar mükemmel oturdu ama ha. Piper'ın da sinirlenme emojisi çok güzelmiş hocam. Bu arada arkadaşlar COLT'U da 1K kasacağım. İnşallah yaparız hocam. Bir de neye çıkmıştı lan? Ha Grom'a çıkmıştı. Grom'un ağlama şeyi çıkmıştı. Vay be çok güzel oldu ama ha. Arkadaşlar çok güzel oturdu. Neyse hocam ben sizlere bir tane... Allah belanı. Ben sizlere arkadaşlar bir tane Colt maçımı izleteceğim de. İnternet çöp olacak. Videoda eksi yiyeceğiz. Evet. Hocam internet yüzünden mi yüksek kupa mı girdiğim için bilmiyorum ama 2 saat oldu. Maç bulamadı hocam. Lan sakin. Lan oğlum sakin. Allah belanı vermiyor bak adam başka işi gücü yok gibi. Hocam adam bu bana adam. Allah belanı vermiyor 8 bit ya. İşi gücü yok gibi adam. Videonun başında benimle fight'a girdi. Bu arada şarjdan çıkarttım. Çünkü sabahtan beri şarjda takılı değilmiş telefon zaten. Tamam. Hocam şuradaki 8 bite ayar oldum. Onu ben şimdi aklına alacağım. Merak etmeyin. Allah belanı. Aha, aha bittik hocam. Hocam hocam şunlara mı dalsak? Allah. Yok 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 COLT'A. COLT'A daldık da <laughs> o Colt bizi unutmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu nasıl maç geçiyor ya? Hocam 8 bit ayrı. Oha bir de dost olmuş. Allah 8 bit geliyor. 8 bit geliyor. 8 bit Allah belanı. Beni unut. Beni unut. Havada bulut beni unut hocam. Şu Colt'lardan ayar oluyorum ya. Vallahi vurdular zaman canı bir gittiriyorlar ki hocam.
Tamam. İki yüklü oldu. Bak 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 bak, bir de bize Allah belanı. <laughs> Tamam neyse arkadaşlar, dördüncü olduk da. Ya hocam şu 8 biti koruyor ya şu Colt ya. Neyse hocam 830 bir maç daha girelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan maçımıza geçtik hocam. Bilmem kaçıncı maçımızdayız. Hocam inşallah ona da yük verdin de. Ya mal mısın sen? Mal mısın sen? Mal mısın sen? Mal mısın sen? Gerizekalı ya. Arkadaşlar oyun iki tane yük vermiş işte, birini sana birini bana diye. Mal herif ya. Oyun iki tane yük vermiş hocam. Adam gerizekalı gibi benim yüküme de dalıyor. Ya yemin ediyorum böyle oyuncular akıl fikir ver. Bana da sabır ver hocam ya. Tamam hocam şuraları bir kontrol. Allah. <laughs> Allah belanızı. Tamam hocam. Allah belanızı lan. <laughs> Oğlum. Oğlum maçıma baz attı. Bazlar çok tehlikeli. Bazlar çok tehlikeli hocam. Allah yanıyorsun Fatih Bey. Oğlum bunlar beni öldürecek, yakacak. Aha, oo mükemmel oldu. Koltlarım siz birbirinizi öldürün. Benim internet çünkü çöp. Şuraları falan kontrol edelim. Arkadaşlar pusarak 1000 kupa şey gelecek. Tamam hocam. Çok iyi. Allah sıkıntı maçtayız. Hocam hocam çok sıkıntı maçtayız hocam. Tamam şurada Colt beni satmasın diye çok da geride ileriye gitmeyeceğim hocam. Carl'ı sattılar mı? Carl indirdiler galiba aynen. Tamam hocam. Şuradaki benim yanımda 5 yüklü Colt var. Yani bana özel mi ayarlandı Supercell abim? Aha oy arkadaşlar mükemmel oldu. Ben birazcık şuradan doğru gideceğim de Allah belanı bu bana zıplayacak. Ben üstten doğru gideyim de ya bu Primo bana zıplayacak ya da bu Primo beni satacak. Ya hocam bana satma. Tamam neyse hocam. Üçüncü olduk arkadaşlar. Gayet de güzel. Zaten burada hocam 11. seviye. Oğlum adam iyi oynuyormuş ha. <laughs> Oha adam çok iyi oynadı. 835 beyaz atlı. Ya ikide bir de davet geliyor. Neyse hocam umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Güzel pinler çıktı. Gönül isterdi ki Colt'un pinleri çıksın ama olmadı arkadaşlar. Allah da bu Supercell'e selamımı söylesin. Neyse hocam bay bay, Allah'a emanet olun. Atıp abone olmayı unutmayın. Seviyoruz.